Selamlar değerli dostlar. YKS 2026 sınavına başvurumuzu yaptıysak ödeme işlemlerini nasıl tamamlayabiliriz? Sizlere bunu göstereceğim. Şu anda eğer başvuruyu da yapmadıysanız kanalımızda videosu yer alıyor. Sizler videodan yapabilirsiniz. İlk olarak telefonumuz, tabletimizden veya bilgisayarımızdan bu işlemi yapabiliriz. Tarayıcımıza ÖSYM yazacağız. Burada ÖSYM yazdıktan sonra karşımıza iki tane site çıkıyor. Bir aday işlemleri sistemi, bir de direkt ÖSYM'nin kendi sitesi yer alıyor. Bizler burada ÖSYM'nin kendi sitesini seçtikten sonra aşağı kaydıracağız. Burada aday işlemleri sistemi, görevli işlemleri sistemi, ödeme işlemleri sistemi ve sonuç açıklama sistemi yer alıyor. Bizler buradan ödeme işlemleri sistemini seçeceğiz. Burada ödeme sistemine geldiğimizde ilk başta başvuru kısmı yer alıyor. Sizler hangi sınava başvurduysanız onu seçin diyor. Bizler burada lütfen bir sınav seçin kısmına tıkladığımızda burada en altta gördüğünüz gibi 2026 Yükseköğretim Kurumları Sınavı YKS kısmı yer alıyor. Bu kısmı seçeceğiz. Daha sonra altta da gördüğünüz gibi TC kimlik numarası diyor. Yani biz burada başvurmuş olduğumuz kişinin TC kimlik numarasını yazacağız. Burada TC kimlik numarasını yazdıktan sonra tabii ki eğer başvuru yaptığımızda bu kısma erişebiliyoruz. Eğer herhangi bir başvuru yapmadıysanız bu ödeme sisteminde karşınıza herhangi bir sınav ücreti ödeme kısmı yer almaz. Onun için burada başvuru yaptığınızı doğru bir şekilde kontrol edin ve daha sonra buraya TC kimlik numaramızı sizlerle beraber yazacağız. Yazdıktan sonra devam et kısmı yer alıyor. Devam et kısmına da tıkladığımızda burada ödeme yapmak istediğimiz yöntemi seçtikten sonra gerekli kart bilgilerini veya ödeme bilgilerini girdikten sonra bizler sınavın ücretini, başvuru ücretini bu şekilde ödemiş olacağız. Tekrar sizler ÖSYM'nin kendi sitesinden, aday işlemleri sisteminden de ödemenin yapılıp yapılmadığına dair de kontrol etme işlemini yapabilirsiniz. Başvuru kısmında ödeme işlemi tamamlandı diyorsa ödemeniz başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiştir. Dediğim gibi bu kadar basit ve hızlı bir şekilde ödeme işlemini yapmış oluyorsunuz. Başvurunuzu yaptığınızdan sonra ödeme sistemini de buradan ödeme bilgileriyle beraber sınav ücretini ödeyebilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.